Diyet ve Vlog serisinin otuzuncu günü, tarih yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Çok yorgun ve uykusuz olduğum bir hafta. Bu da tartıya yansıyor. Normalde doksan dördün altında olan kilo doksan dört buçuk olarak görünüyor. Ekstra tutulan sudan başka bir şey değil. Bugünün antrenman programında normalde bacak var. Fakat daha önce bahsettiğim iki dizimde de olan menisküs yırtığından dolayı bacak günü yapamıyorum. Hatta rehabilitasyon maksatlı yaptığım esnetme ve güçlendirme hareketleri bile durumu daha da kötüleştirdi. O yüzden hiç üzerine gitmiyorum. Vücudun verdiği ağrı tepkisini dinlemezseniz işte bu şekilde katlanarak büyüyor ve size geri dönüyor. Halbuki bir ağrı yaşadığınız zaman bunun neyden kaynaklandığını anlayıp güzelce dinlenip yapıyorsanız yaptığınız antrenmanlarda aynı bölgeye tekrar tekrar yüklenmeyip ağrılarınızın hafiflemesini beklerseniz, daha sonra da orayı yavaş yavaş güçlendirirseniz bu bir problem olmaktan çıkar. Ben üç dört hafta beklemek yerine üzerine gittiğim için dokuz aydır bacağımla ilgili pek bir şey yapamıyorum. İşte bu tecrübe sadece sporcuları değil, herkesi ilgilendiriyor. Yaşadığınız boyun ağrıları, bel ağrıları, karpal tünel sendromu, ağrıyan bir yerin üzerine gitmek, orayı dinlendirip kademeli olarak güçlendirmeyi reddetmekle alakalı. Bu yüzden ağrı ve sakatlıklar konusunda yılanın başını küçükken ezmek çok mantıklı. Yarın görüşmek üzere.